Cananı bulursa sinemi yaralar yaroy gel gizli gizli.
Baştan söyle canım.
Şöyle yanına otur.
Tenhada can cananı bulursa sinemi yaralar yaroy gel gizli gizli.
Böyle bıçak getir de. Abla o bıçağı bir ver hele bana. Ya da küçüğü varsa küçüğünü ver.
Dost elinden gel olmazsa gidilmez. Rızasız bahçenin gülü derilmez.
Eniştemle hatıra kız.
Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez.
Eniştemle bacım hatıra kız.
Gönülden gönüle yavrum giden yol
Hı.
Doğru al kız ha.
gizli.
Ağlıyor.
Enişte ağlama.
Gönülden gönüle yavrum giden yol gizli gizli.
Neyine de verin ne?
Ne?
Neyine de verin.
Dağdan indim anam düze ben düze ben oy.
Kapağını aç teyze. Işık görürse yanar.
He? Dur da.
Gel bir.
Diken oldum Curalı dağlarında göze ben anam oy
Olmadı mı? He?
Gel Safiye şöyle
oy göze ben. Dar yerin geniş olsun da gelmem size ben anam oy oy. Kadersiz anam çileli anam oy oy.
Abdiyame doğru geliyor bak kesindir.
E zaten
Dar yerin geniş olsun da gelmem Curalı dağları size ben oy oy. Garip anam size ben.
Ne hünerlerin varmış Necip enişte?
Gel anam gel. Şenlik burada gel buyur.
Süt verirdin gündüz gece bak unuttum büyüyünce canım anam.
Var ya gelen misafir.
Allah alma bu canımı ben anamı görmeyince anam oy oy.
Gel buyurun oturun ha. Gel Abdi dayın kardeşim.
Anam oy oy.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Cümleten hoş geldiniz.
Gel.
Gel otur. Gel otur.
Allah alma bu canımı ben anamı görmeyince anam oy oy.
Gel bacım. Gel şu yana gel. Geçin geçin geçin.
Gidiyor gidiyor. Ben ağlatacağım.
Hadi.
Kamera çekiyorlar gel kamera çekiyorlar. Onun için türkü çağırıyorum gel.
Benim ağlamaya şeyim yok, ben gidiyorum.
Hadi.
Ağla.
Sen ağlatacağım beni.
Ağla ağla açılır. Hoş bulduk sağ ol hadi.
Hadi güle güle.
Kına gecelerinde söyler iyi, ezberleyek de.
Güle güle. Nasılsın akraba iyisin?
programımızı bozmayın.
Allah
Son diyeceksin.
Ha.
ya şey ya şimdi kamera çekiyorlardı da ben onun için
Devam.
Değil mi?
bir iki söyleyeyim diye.
Güzel söylüyor, ezberleyek de kına gecelerinde okur.
Ama iyi yap.
Eğer bizden de selam götürsün hadi.
Tamam.
E, bozdular.
Devam et.
İrfan ya kapat gari tamam.
E, bitmedi mi?
Devam et.
Bitti mi? Bitti mi?
Devam et.
Bitmedi, devam et.
Nerede devam et.
Devam et. Devam et. Devam et.
Zahide söylemiş.
Hadi.
Zahide iyi söyler ha.
He, daha onu.
Zahide kurbanım
Alamadı ya.
Olacak halım yine bir çalışıyor.
Açtım çalışıyor, hadi bak.
Zahide kurbanım oy ne olacak halım? Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Yine bir laf duydum oy, kırıldı belim. Gelenden gidenden oy haber sorarım. Zahidem bu hafta oluyor gelen. Gurbet ellerinden yesirim yesir, Zahidem kurbanım hep bende kusur.